Bismillahirrahmanirrahim. Biz ne dedik? Demek ki iki şekilde efendim bu e, inzal efendim tahakkuk etmiştir. Birincisi nedir? En yetelakkafehul meleku minallahi teala telakkufen ruhaniyen. Efendim o, ondan Cenab-ı Hak'tan ruhani bir ahızla alıyor. Ondan sonra efendim e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e efendim, efendim e, tebliğ ediyor. Veyahut da ev yahfazuhu minel levhil mahfuz, yani demek ki levhil mahfuzdan mesela onu hafız ediyor. Ve yunezzilu bihi, onu mesela indiriyor peyderpey. Fe yubelliğuhu ile Resulü, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e efendim tebliğ ediyor. Yani efendim, <clears throat> Allah'ın kelamını efendim öylece Cenab-ı Hak'tan mesela efendim alıyor ve Peygamber Aleyhisselam'a efendim e, indiriyor yani peyderpey. E, tabi diğer ilahi kelamlar da aynı öyle yani peygamberlere mesela Cebrail Aleyhisselam bu şekilde Cenab-ı Hak'tan almıştır ve efendim e, peygamberlere gön, e, tebliğ etmiştir. Vel muradu bima unzile ileykel Kur'anu bi esrihi, yani tamamıyla yani bir cümletihi demektir. Esir esasen yani efendim e, esirlerin yani bağlandıkları kayış demektir yani efendim. Efendim, e, fakat esirlere esirler verildiği zaman demek ki o efendim bağlandığı o ipiyle o efendim kayışıyla verildiği için e, işte e, külliyetiyle yani demek ki o zaman cümlede kullanılmış yani tamamı tamamıyla demektir yani bir esri yani tamamıyla. O manadadır. Aha, <clears throat> evet. Ee, e, eserehu mesela falancayı esir aldı yani veyahut da mesela bağladı yani bir şeyle efendim bir efendim e, kayışla bağladı yani efendim. O manadadır. Efendim ve şeri efendim demek ki el Kur'anu bi esrihi ve şeriatu şeriattır. An ahiriha yani ila ahiriha sonuna kadar yani. Efendim şeriattır. Zaten Allah Celle Celaluhu'nun kanunudur Kur'an-ı Kerim yani. Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri fettebiha ve lâ tettebi'a ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûne Casiye suresi yani. Seni bir şeriatla görevlendirdik ey Habibim yani. Evet. Evet.
E, peki ala efendim, efendim ve innema ubbire anhu bilafzil mazi yani. Niçin mazi lafzıyla tabir edilmiştir. Telaffuz edilmiştir yani. Aha, unzile mazi yani. Ve in kana ba'duhum muterakkaben. Her ne kadar bazısı muterakkaptır yani, beklenendir yani. Yani daha mesela hepsi inmemiştir. Yani indirilmemiştir. Ve in kana ba'duhum muterakkaben tagliben lil mevcudi efendim ala ma lem yuced yani. Demek ki mevcudu mevcut olmayana taglib ederek yani galip kılarak ve efendim hepsini yani efendim yani sanki hepsi mesela efendim indirilmiş gibi. Efendim e, mecazi anlamda e, hepsi indirilmiş gibi yani. Ha. Efendim yani e, min kabilil mecazi. Evet. Evet. Bir de mesela muhakkak vuku kel vakadır yani. Vuku'u mesela muhakkak olan sanki vaka e, olmuş gibi yani. Efendim, o da var yani tabii. Evet. Ala ma lem yuced. Ve tenzilen lil muntazari menziletel vaki bak. Mesela muntazarın bekleneni tenzil etmek, indirmek menziletel vaki sanki vaki olmuş gibi. Yani sanki gelmiş, sanki mevcut, e, mevcut imiş. Yani mevcut sayılmıştır yani. Evet, muhakkak vuku kel vakadır yani. Ve neziruhu bunun mesela benzeri işte kavlu Teala Allah Celle Celaluhu kavludur. Nestaizu billah. İnna semi'na kitaben unzile min ba'di Musa. Efendim, şüphesiz biz mesela Hazreti Musa'dan sonra indirilen bir kitabı dinledik. Bak mesela cinler mesela kitaben yani, halbuki kitabın tamamı değil yani. Fe innel cinne cin lem yesma'u cemi'ahu. Kur'an'ın tamamını dinlememişler yani. Ve lem yekunil kitabu kulluhu munezzelen hineizin. O zaman biz bu kitap Kur'an yani demek ki indirilmiş değildi o zaman yani hepsi. Ama mesela sanki hepsi efendim indirilmiş gibi yani efendim sayılmıştır. Ve bima unzile min kablike.